He tamam. Oğlum kendini niye öyle yoruyorsun? Tabaklara servise koysana. Niye uğraşıyorsun ki öyle kendini yoruyorsun?
Ya gelen oldukça veriyorum işte.
E tamam 10-15 tane tabak yap servise. Uğraşma abi. Gelenin çorbası. Çorba var mı çorba?
Çorba var.
Ha işte gelenin çorbasını versin. Kendini yoruyorsun öyle oğlum.
Yani dolduruyorum gelen oldukça abi.
He, tabaklara koy abi alsınlar. Şu gelenin de çorbasını verirsin. Oğlum hiç yaşlanmamışsın hep aynısından Ferhat ya.
Öyle yapıyorum. Aynı aynı.
Oğlum evlenmedin mi daha halen bekar mısın?
<laughs> Evet evet.
Ferhat ben de bekarım evlenemedim ben ya.
Evlenirsin buraya gel de. Bizim buraya gelmen lazım.
<laughs> Var mı evlenecek kişi var mı orada? <laughs>
<laughs> Vardır elbet. <laughs> Özledik seni ya.
Sen ne adam? Lan ne adamsın?
Ne adamsın ya.
Lan Ferhat. Ya Ferhat benim sana ufak bir borcum vardı veremedim oğlum. Ben sana onu fazlasıyla vereceğim tamam mı?
Okan verdi Okan.
Ha?
Olsun sıkıntı yok. Okan verdi.
Okan kim ya?
Eski müdür. Alabilirsin. Sıkıntı yok.
Ne diye verdi?
Okan
Lan zaten alacağım vardı oğlum onlarda.
vallahi verdi. Ben onun borcunu vereceğim dedi.
Verdi mi?
Verdi verdi.
Ha iyi zaten alacağım vardı. O ayrıldı mı çalışıyor mu?
O ayrıldı 2 sene, 2-3 sene oldu.
He kim var şimdi orada?
Şimdi şey var Kübra Hanım.
Ha bayan geldi.
Aha.
Ben tanımıyorum değil mi?
Yok. Yeni geldi.
He, şey memur şey vardı duruyor memur o duruyor mu?
Şevki Bey duruyor. Şevki Bey duruyor.
Ha?
Aha duruyor.
Duruyor mu? Ha. Şey onun akrabası?
Geliyorum. Şey.
Tamam.
Tamam. Aşağı çorba vermiyorum. Bilginiz olsun.
Yok bugün melemen yokmuş.
Ben çorba çeksem burada dolduruyorum. Al bakalım. Gümüştekin gidiyor mu?
Var mı?
Al Gümüştekin.
Biraz oluyor.
Al Gümüştekin.
Kusura bakma.
Yok yok hayır ya.
Elinde gördüm diye demeyesin.
<laughs> Ya yok yok. Ya yok Gümüştekin'cim yok al.
Bak aklına
Evet.
Vallahi.
Yok yok. Al.
Tam bu
Tamam geçmiş olsun. Nerede?
Burada
<laughs> Sen geceye geliyorsun ama. Ya al Gümüştekin. Al.
bana
Şurada iki üç tane ben kendim alayım.
Yani gümüşteki zaten bozuk bozuk. Ama poşetini yıktım da sen gör. Poşetini yıktım da sen gör.
Patates kızartıyormuş.
Sağ ol. Okan'ı seviyordum ya Okan'ı.
Okan iyi çocuktu ya.
Aha. Evet.
Ahmet'i çağır, Ahmet'i. Ahmet Yalman'ı çağır.
İçeride o, içeride patates kızartıyor.
Patates kızartıyormuş oğlum.
Ya ustan çağırıyordu.
Aynen.
Bir patates 20 dakika sürüyor. Gelsin 5 dakika.
Şey, belki gelir arada bir. Siz kalın, bekleyin. Takipte olun.
Öyle bekleyemeyiz abi, öyle bekleyemeyiz. Çağır hemen.
Seni zaten takip ediyor Ferhat.
Tamam, birazdan o gelir yanıma. Abi.